Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın birbirine uyumlu fotoğraflarını sizler için bir araya topladım. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.